Evet arkadaşlar, merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Taklit edemez misin itfaiyeci?
Tamam.
Şimdi şöyle evimizin devamını yapacağız. Böyle yatağımızı yapmıştık. Yani ön, en önceki videolarda böyle tuvaletimizi yapmıştık. Ve şu anda bu mutfağımızın yapımını göstereceğiz. Bu arada şu tavadan ya da şu işte parçalardan sizde olmayabilir. Ben öylesine koydum. Arkadaşlar itfaiyecinin bir işi çıkmış. İtfaiyeci gidiyor.
Görüşürüz.
Şimdi ben şu malzemelerden kullanacağım. Bu arada bu videonun sonunda gelecek itfaiyeci. Ee, şimdi şöyle şu parçaları kullanacağız. Şuradakiler işte eşyalar, buradakiler de kullanacaklarımız. Şimdi bunlar birleşik ama siz e, birleştirip de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle parçalarımız var. üç tane çünkü birazdan anlayacaksınız. Şöyle şu parçalarımızı şurada takıyoruz. Uy, takamadım. Sonra şu parçamızı da şöyle takıyoruz. Pardon, ben yanlış takmışım. Şunu bir saniye. Şöyle ise o zaman bunu çıkartmamız gerekiyor. Neden yaptığımı birazdan göstereceğim. Şimdi şöyle. Sonra alta şu kasamızı takıyoruz. Tamam. Sonra üstüne şu kasamızı da takıyoruz. Bu buzdolabı gibi olsun diye. Sonra üstüne düz parçamızı takıyoruz ve beyaz olmak zorunda. Sonra arkasına şu iki parçamızı birleştirip üstüne pürüzsüz, yani bunun gibi ikili de takabilirsiniz ama ben bulamadım. O yüzden şöyle bir daha takayım. Hı. Buraya taktım. Evet, pürüzsüz bulamadığım için şöyle bundan taktım. Fark etmez. Sonra bir önceki videoda bahsettiğim şeyi yapacağım şimdi. Yani musluktan bahsetmiştim bir önceki videomuzda. Şöyle şu parçamızı şuraya, şu parçamızı da şöyle şuraya takabilirsek. Heh, taktık. Sonra şu parçamızdan sizde olmayabilir. Ben buldum, yaptım. Sonra şu iki, sizde başka parça varsa onu da kullanabilirsiniz.
Bir saniye. Evet, şimdi bu parçamızı taktık. Şu parçamızı üstüne takacağız. Eğer sizden bu, bu yoksa ya da başka şekilde isterseniz şu parçayı da takabilirsiniz. Bu da musluk gibi. Sonra şu parçamızı şöyle. Sonra bu ikili parçamızı da şöyle. Renkler önemli değil. Musluğumuzu da şöyle takıyoruz. Bir saniye, takamadım. Tamam. Çıktı. Tamam. Şimdi bu parçamızı şöyle takıyoruz. Başka yere de takabilirsiniz. Sonra şimdi içine dekor yapmaya geçtik. Şöyle şuradan bu parçamızı alıp şuraya takıyoruz. Bunlar dondurma kasesi gibi. Sonra şu parçamızı alıp takıyoruz. Bu arada biberon yapımını da göstereceğim. Belki biberon yapmak istersiniz. O yüzden. Şimdi biberon için bir tane, bakalım neredeymiş o parçamız. Şöyle cam silindiri almamız gerekiyor. Aslında en önemli parçamız bu. Altın rengi yani olmasına gerek yok. Bunun da cam olmasına gerek yok ama böyle bir parça olmasına gerek var. Şu. Evet, şöyle biberonumuzu da yapıp hemen şöyle takıyorum. Tamam, şimdi şuradan yine başka bir biberon şekli bu. Bunu da şöyle takıyoruz. Hop. Bunu da şöyle şuraya takabilirsek takmaya çalışıyoruz. Yani ben çalışıyorum. Tamam, her şeyi de aldığı için ben şöyle yine taktım. Sonra yer olmadığı için bunu da şöyle öne takıyorum. Tamam. Sonra bu yine yer olmadığı için şöyle şunu şuraya takıyorum tabağımızı. Sonra şimdi tuzluk yapmayı göstereceğim. Şöyle bir nok rengi fark etmez noktamızı şöyle bir parçamızın üstüne takıyoruz. Tamam. Tuzluğumuz da hazır. Tuzluğumuzu da şöyle takalım. Tamam. Şimdi su su arkadaşlar su depomuzu yapalım. Şimdi şöyle bunlar birleşik bu arada. Cam parçamızın üstüne mavi kapak gibi olsun diye, yani kapak gibi olsun diye şöyle mavi parçamızı takıyoruz. Evet, şu su depomuzu takmayacağız. Bu cepte duracak. Şimdi buradan hemen bir tüp tüp yapalım. Tüp. Bu arada istediğiniz bir kafayı kullanabilirsiniz. Ben setten böyle çıktığı için bu kafayı kullanıyorum. Yani bu kafa bir setten çıkmıştı da. Şöyle ben bir yapayım şunu.
Şöyle tüpümüzü yaptım. Bu da yine cepte dursun. Birazdan onları kullanacağım. Sonra şuradan ben bunu elma, burada, bunda Lego olmadı ama turta diye kullanıyorum. Sonra şurada kaşığımız var. Kaşığımızı alalım. Sonra şunu kaşıklarımızı yine alalım. Kaşıklarımızı ve şu elma ile turtamızı aşağıdaki üstteki yere koyuyoruz. Tamam, koyduktan sonra şurada dondurmamız vardı. Onu da üst kata koyuyoruz. Bu biraz inatçı bir dondurma. Bu arada siz illa bunları koymanıza gerek yok. Ayrıca ben arkayı bunlar arkadan sızmasın diye yaptım. Normalde şurada yine kapatmıştım. Alta da şöyle şurada sosislerimizi koyuyoruz. Ben hemen Tamam. Şimdi şuradaki malzemelerimizi alıp şöyle dolabımıza koyuyoruz. Evet, ben şöyle kurabiyelerimizi koydum. Şimdi şuradaki karıştırmak için kullanılan çırpma telini ve kaşıklarımızı, ben bu arada kaşıkları yaptım. Şimdi size yapmayı göstereceğim. Evet, şöyle böyle bir parçamız. Eğer delikse zaten şöyle bir pürüzsüz noktamızla kapatıyoruz. Evet, kaşık oldu. Şimdi bunları şuradaki bölmemize koyacağız. Evet, ben koydum. Şimdi şunlar yanlışlıkla çıktığı için şunları şöyle bir koyalım. Tamam. Şimdi şöyle. Bu bir dursun. Şimdi başka bir tasarım göstereceğim. Yani aynı ama mutfağın yanındaki. Evet, ocağımızı yapıyoruz. Şöyle. Ocağımız. Tamam. Şurada tavayı pişireceğiz. Şuraya şöyle tavamızı koyalım. Tamam. Alt kısma, şöyle çekmece olan kısma tüpümüzü yerleştiriyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi bir sonraki videoda bunları buraya yerleştireceğiz. Ama ilk önce diğer tasarımımızı yapmamız gerekiyor. Bu videomuz bitti. İtfaiyeci şimdi gelecek. Arabasıyla gelmiş.
Ee, yangın çıktı da o yüzden gelememiştim.
Yani Legolarla yangın çıktı. Ee, bu arada şey, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz anam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben gidince neler oldu çok merak ediyorum da sonradan anlatır mısın?
Tamam.